Arda Güler formayı giyindi tekrardan. Yeniden Fenerbahçe formasıyla ekranlarda. Arda Güler Fenerbahçe'ye dönecek diye haberler çıkmaya başladı. Kiralık olarak Fener'e dönmesi gündemde. Ben de bunun üzerine tabii ki bu senaryoyu FC 24'te gerçekleştireceğim. Senaryo menaryo ne diyorsun kardeş diyor olabilirsiniz, haklısınız. Mevzumuz şu. Sezon başı. Arda Güler Real Madrid'e transfer oldu. Mis gibi çocuk, gencecik çocuk kardeşim. Baksana şu tipe. Ama bu çocuğun başına bir şey geldi. Bu çocuk sakatlandı. Sürekli dönüyor denilse de bu çocuk sakat kardeşim. Bir türlü oynatılmıyor. Oynatılmadığında sakat... Oynamıyor ya. Real Madrid'de ocağa kadar simüle edeceğiz. Ardından Arda Güler'i Fenerbahçe'ye transfer edip Fenerbahçe'nin başına geçeceğiz. Ve Fenerbahçe'de neler yapacağına bakacağız. Yani açıkçası Fenerlere de buradan sormak istiyorum. Arda Güler şu anda gelse kimin yerine oynar? Szymański'yi mi keseceğiz mesela? Ne yapacağız? Bu konu hakkındaki de görüşlerinizi merak ediyorum. Evet, Arda çok iyi bir oyuncu ama Arda'nın yeri aslında bizde dolmuştu diye düşünüyorum. Şimdi geri gelse nasıl oynatılır, ne yapılır? Yorumlarınızı bekliyorum. Tabii ki geri gelse şey yapacak değiliz. Gelmesin diyecek değiliz. Çünkü Arda inanılmaz bir yetenek. Ama nerede oynatabiliriz? Nasıl yararlı olur? Yorumlarınızı bekliyorum. Şu anda Arda Güler hiç oynamıyor bu simülasyonda. Çünkü gerçek hayatta olduğu gibi Arda'yı burada da sakatladık. Komplo teorisyenleri hani Arda'nın fiziğini geliştirmek için sakat diyorlar diyen bir kitle var. Bilmiyorum sizce öyle mi? Artık kafam almıyor. Ben de ilk başta acaba öyle mi diyordum ama hiç oynamadı abi, çok sakatlandı çocuk ya. Bu arada bu videoya sizden beğeni ve yorum bekliyorum. En az 7000 beğeniyi geçelim. Geçebileceğimizi biliyorum. Ve Ocak 1'e geldik. Arda Güler maalesef hiç oynamadı. Potansiyeli ne kadar düştü, ne oldu onu merak ediyorum. Bir kere overall'ı 2 düşmüş oynamadığı için. Bu sene oyunda böyle bir şey var. Hiç oynamadığı zaman bir oyuncu overall'ı direkt düşüyor ki bu bence gerçekçi. Yani potansiyeli normalde 88'di ama şöyle yenileyip baktığımız zaman hala 88 düşmemiş. Bu teori çok konuşulduğu için Arda'nın fiziğini 50'ye çıkaracağım. Hop, 54 fizik gücü oldu. Eyvallah, eyvallah. Şimdi Real Madrid ne yapmış ona hızlıca bir bakalım. Ardından Arda'yı Fenerbahçe'ye yollayacağız. Real Madrid 42 puanda. Ocak 1'e geldiğimiz zaman Şampiyonlar Ligi'nde devam ediyor. Galatasaray da devam ediyor. Helal olsun. İkinci çıkmışlar gruptan. Umarım gerçek hayatta da böyle olur. Fenerbahçe'ye bakalım, Konferans Ligi'nde devam mı? Bakıyoruz. Fenerbahçe ve Beşiktaş. Beşiktaş lider çıkmış. Keşke gerçek hayatta da böyle olsaydı. Fenerbahçe'de lider çıkmış. La Liga'da gol krallığını falan göstermeye gerek var mı? Şöyle hızlı hızlı göstermiş olalım. Getafe'den biri gol kralıydı ya. Enes Ünal. Enes Ünal helal olsun. 11 gol atan çok oyuncu var ama Enes Ünal da o listede. Kadro merkezinden şöyle Real Madrid verimlerini de gösterelim. Dostlar şimdi Fenerbahçe'nin başına geçip Arda Güler'i kiralayacağız. Evet, Arda'nın yüzünü oyuna yeni ekledim bu arada. Arda'nın yüzünü buldum videonun yarısında. Fener'e geri döneceksin Arda. Yapacak bir şey yok.
Kafa salladı. Bu kadroya Arda Güler'i getireceğiz kardeşim. Ocak ayındaki Fenerbahçe kadrosunu görüyorsunuz. Djiku, Becao sakat değil. Fred ne güzel takım ya. Sakat yok. Ve en güzeli de yani benim artık en sinir olduğum şey de tabii oyun olduğu için Luan Perez de sakat değil abi. Artık hastaneden fotoğraf paylaşmıyorlar Luan Perez için. Bu konuya değinmişken kısa paslarda Alman usulüne konuk oldum.
O çok yenilmezlik serisinin bitmesi çok kötü oldu. Ben şeyi anlamıyorum. Fenerbahçe'de hep her sezon bir sakat oluyor ve her sezon bu sakatlar Trabzon maçına denk geliyor <laughs> ve her sezon Trabzonspor bizi yeniyor.
Evet. Bir
Yani Galatasaray geçen sezon 14'te 14 yaptı. Bir tane şöyle bir Torreira sakatlandı mı mesela?
Uğur abi, Batu abi ve Çabi abiyle beraber kesinlikle o programı izlemeyi unutmayın. Orada da Fenerbahçe konuştuk, geyik yaptık. Her şeyi konuştuk. Çok güzel bir program oldu. Orada işte asıl bu Luan Perez konusuna ve Fenerbahçe'nin sakatlık konusuna değiniyorum. Benim de düşüncelerimi merak ediyorsanız gidip izleyebilirsiniz. Oraya da yorumlarda ve beğenilerde destek verirseniz çok mutlu olurum. Aslında bonservisi şu an 13 milyon diyor. Yani hani piyasa değeri 13 milyon diyor ama kiralama teklifi götüreceğim Arda Güler için. Böyle takımlardan oyuncu kiralamak zor oluyor. Çünkü oyuncular genelde gelmek istemiyor. Satın alma opsiyonuyla kirala. Satın alma opsiyonuyla kiralayalım. 2 yıllık kiralık olsun. Maaşını %50-50. Transfer ücreti 15 milyon artı satış payı %5. Tamam. Satın alma opsiyonlu bir şekilde Arda Güler'i kiralamak için Real Madrid'le anlaştık. Bakalım oyuncu bu duruma ne diyecek? İsteyecek mi istemeyecek mi? Bunu da hep beraber göreceğiz. Fenerbahçe 4-1 yendi Samsunspor'u. Fenerbahçe ligde kaçıncı şu anda? Onu da merak ediyorum. Ligde ikinciyiz. Galatasaray 55. 7 puanlık bir fark var. Allah Allah. Arda Güler geldi bu arada. 7 puanlık farkı kapatmak istiyorum abi ben diyor. Ben bu farkı kapatmak istiyorum diyor. Videomuzda hem bu sezonu bitireceğiz hem de önümüzdeki sezonun sonuna kadar Arda Güler'le gideceğiz. Bu arada Dušan Tadić inanılmaz yine verimli oynamış. Oyunda çok verimli. Arda yani nerede oynatacağız seni bilmiyorum. Bir kere dizilişi bir düzeltelim. Şöyle Fred merkez orta saha. Tadic sol kanat, sağ kanat. Szymański olmaz. Merkez ofansif orta saha olur. İrfan Can Kahveci sağ kanat. Szymański'nin yedeği mi olacaksın, ne olacaksın bilmiyorum yani. Bu takıma ilk yapacağım şey bu arada. İlk yapacağım şey. Bence gereksiz bir oyuncu olduğunu düşünüyorum şu sıralar. Hem orta sahada da yoğunluk var. Miha Zajc'ı bıraktım. En azından orta sahadaki tek net alternatif Arda Güler olsun istiyorum. Gerçi Lincoln de var abi. Öyle bir sıkıntımız var şu anda. Bir dakika. Arda Güler'e sağ kanat versek her mevkide kesilebilir abi. Çünkü iki overall düştüğü için her mevkide Arda'yı kesebilirler ama ben ona sağ kanat vereceğim. Arda'yı sağdan oyun kuran bir oyuncu olarak düşünebiliriz orada. Sağ kanada Arda Güler'i koyalım abi. Yapacak bir şey yok. İrfan Can sonradan girecek. Ne yapalım abi? Arda Güler'i oynatmamız lazım. İşte gerçek hayattaki sıkıntı da bu.
Gelirse nerede oynayacak bu adam kardeşim? 8 numarada mı oynatacağız Arda'yı? 8'e çekip ama işte İsmail Yüksek'ten vazgeçemezsin. Szymański'yi keseceksin mecbur. Tadic'i de kesemezsin. Evet, Arda Güler ilk maçında gol katkısı vermedi ama Tadic 2 tane VK bir tane atmış, helal olsun. Arda'yı biz böyle böyle oynata oynata iyileştireceğiz. Böyle tek tek oynata oynata birkaç maç böyle şey yaparsak, mevkisini de verirsek bu çocuk oynamaya devam eder zaten. Szymański Tadic gollerini atıyor. Kazanmaya devam ediyor Fenerbahçe ile Arda Güler. Devam ediyoruz. Kayseri maçı var. İrfan Can Eğribayat için bir şey. Ne diyor ya? Dzeko vasatın altında görünüyor diyor. Hayır abi. Dzeko oynayacak. 7 puanlık fark devam ediyor Galatasaray'la aramızda. Hemen simüle ettik ve 2-2 kaldık. Puan farkı artar abi böyle olursa. Geçmiş olsun. Aha, Arda Güler'in mevki değişimi mi geldi? Sağ kanat yaptık Arda'yı. Bir de ters mevki çalıştıralım çünkü gerçekten overall'ı çok düştü. Sezon sonuna kadar en azından oynayabilecek seviyeye gelmesini istiyorum. Ve bu arada bu forma Arda'ya çok yakışmıyor mu abi? Bir dakika ya. Nerede Arda Güler? Çok yakışmıyor mu abi ya? Türkiye Kupası'nda bu formayla kaldırmıştı. Dostlar o zaman hemen şöyle sezon sonuna kadar ilerleyelim. Artık Arda Güler oynar mı oynamaz mı bilemiyorum. Umarım oynar. Arada durdurup bakacağım. Oosterwolde'nin serbest kalma bedeli falan derken ne oluyoruz ya? Bir dakika, onlara da bakalım. Serbest kalma bedeli işleri var ya. Bu arada sağ kanatta Cengiz'i unuttuk. Asıl o oynar ya. Bak öyle bir durum var. Arda yerine asıl o oynayacak. Yedeklerde diye adamı unuttuk. Adam var ama yani. Mesela Arda şu ana kadar oynadı mı? Ne kadar maça çıktı? Dur bakayım. Tabii ben gelmeden önce Fener'de oynamış olan oyuncular var da şöyle anlarız Arda'yı. 3 maça çıktı. Onu da biz oynattık. Adamın gol katkısı yok. Aga böyle olmaz ki. Arda'nın oynaması lazım ya. Hızlı simüle et dedik. Arda Güler 1-1 kaldı. Ya bu adam oynayamayacak mı kariyeri boyunca? Böyle bir yetenek. Ha, oyunda da bu sonuç mu çıkıyor yani? Real Madrid'de oynayama, burada oynayama. Ne olacak abi bu adamın hali ya? Sinirlendim artık gerçekten. Ya Batshuayi'ye teklifine başlatma, istemiyorum vermek. Luan Perez ayrılmak istiyormuş. Gerçek hayatta da yok zaten. O yüzden onu serbest bırakacağım abi. Cengiz Ünder 16 gol 11 asistle oynuyor lan. Acayip verim yapmış. Evet, bir maçı daha simüle ediyoruz. Arda Güler'den bir gol falan bir şey yok mu? Gol asist. Asisti varsa anlamayız bu ekranda ama gol atamadı. Haydi Arda. 2-1 Arda Güler golünü atıyor. Fenerbahçe'ye döndükten sonra ilk golü Arda Güler. İşte bu. İşte bu. Bu sezon böyle böyle yapıyorum biraz overall'ı artsın diye. Önümüzdeki sezon hiç ellemeyeceğim. Hani Arda oynarsa oynayacak, oynamazsa oynamayacak ve tam anlamıyla aslında bir simülasyon yapmış olacağız. Konferans Ligi'nde Panathinaikos'la eşleşmişiz. Panathinaikos maçında Arda Güler'le başlayacağız. 76'ya çıktı Arda Güler ve 2-2 kalıyoruz. Tadic Batshuayi. Devam ediyoruz Gaziantep maçı. Ligde artık Fenerbahçe'nin gerçekten şansı kalmadı bu arada. Ama Konferans Ligi'nde takım devam ediyor. 2-2. Baksana puan kayıpları geliyor abi sürekli. Konferans Ligi önemli. Buradan da elenirsek sezon sonu yapar mıyız acaba? Hadi bakalım, maç günü geldi. Takımıma bakacağım. Benim takımım nerede? Arda Güler. Haydi Arda Güler. Haydi Arda Güler. 2-1 kazanıyoruz. Szymański Tadic. Güzel. Güzel. Önümüzdeki konferans maçına gidelim. Arda'yı konferans liginde oynatalım artık. Ligde de girebiliyorsa girsin maça yani. Sonradan girebiliyorsa girsin. Çünkü 11 oynatmazlar. Overall olmadığı için 11 oynatmazlar. Aberdeen'e karşı oynuyoruz. Arda Güler 76 overall'ıyla karşımızda.
Ve şimdi haydi takım diyoruz. Haydi takım, Konferans Ligi'nde ilerleyelim. 3-0 Arda Güler golünü atıyor. Konferans Ligi'ndeki de ilk golü değil mi bu? Arda Güler golünü attı. Beşiktaş da ilerliyor. Kulüp Brugge'ü yendiler. Ulan gerçek hayatta da keşke şöyle olsaydı. Kafayı sıyıracağım. Beşiktaş niye böyle oldu ya? Beşiktaş'a da bir rebuild yapmıştık geçen haftalarda. Orada da söylüyordum yani. Neyse. Neyse, yapacak bir şey yok. Aberdeen ikinci maçı Arda Güler için. Yine böyle simüle ediyoruz. 77 ol be Arda. 3-0 güzel. Arda Güler yine golünü atıyor. Beşiktaş 2-2 kaldı Kulüp Brugge'de, devam ediyor yoluna. Yarı finale kalan takımlar Frankfurt, Beşiktaş, Aston Villa ve biz. Evet, güzel. Frankfurt'la eşleştik. Eleyebileceğimiz bir rakip. Eleyebileceğimiz bir rakip bence. Bu arada Galatasaray'ı da 1-0 yendik mi? Ama şampiyonluk için şansı kalmadı artık harbiden Fener'in. Frankfurt'a karşı ilk maç. Zor bir rakip. Yine de kolay bir rakip değil. Hızlı simüle ettik. 3-2 yeniyoruz. İsmail Yüksek, Tadic ve Batshuayi. Beşiktaş Aston Villa ile 1-1 kalmış. Fenerbahçe Beşiktaş finali mi olacak lan? Sezon başında hayal ettiğimiz o final mi geliyor bugün? Hadi bakalım abi. Arda Güler Fenerbahçe'ye gelseydi, Ocak ayında transfer olsaydı ne olurdu videomuzda? Finale kalıyor muyuz? 1-1, evet finaldeyiz. Tadic penaltı kaçırmış. Finaldeyiz abi. Konferans Ligi finaline kaldık. Maalesef Beşiktaş kalamadı. Aston Villa Beşiktaş'ı elemiş. Aston Villa'ya karşı bir final maçımız var. Final maçını da tabii ki simüle edeceğiz bugün. Hani bir rebuild yapmadığımız için simüle ediyoruz. Takım gayet iyi gözüküyor. Arda Güler Real Madrid'e transfer olduğu andaki formuna dönmüş oldu diyebiliriz. Çünkü 77 overall'a geldi. Hadi bakalım, güveniyoruz takıma. Güveniyoruz. Yine hızlı simüle edeceğiz. Bakalım Konferans Ligi'ni kazanabilecek miyiz? Hızlı simüle ettik. 3-2 Fenerbahçe Konferans Ligi'ni kazanıyor. İsmail Yüksek ve Tadic'in 2 golüyle Fenerbahçe Konferans Ligi'ni kazandı. Vay be, rüya gibi bir sezon oldu Fenerbahçe için. Arda Güler geldiği anda kupa kazanmış oldu. Avrupa'da şampiyonluk görmüş oldu. O zaman sezon sonuna gelmiş bulunduk zaten. Şöyle bir dördüne doğru gelelim. Fenerbahçe Konferans Ligi'ni aldı ama ligde ikinci. 5 puanla ikinci olmuş oldu Fenerbahçe. Türkiye Kupası'nı Beşiktaş aldı. Bu arada ligde de Galatasaray şampiyon oldu. Görüyorsunuz diye söylemedim ama Galatasaray'ı da tebrik edelim. Şampiyonlar Ligi'ni Inter aldı. Galatasaray çeyrek finale kadar gelmiş. Burada elenmiş. Atletico Madrid'e elemiş ha Galatasaray. Harbiden iyi. Avrupa Ligi'ni Milan almış. Milan diyorum. Liverpool almış. Konferans Ligi'ni de Fenerbahçe alıyor. Arda Güler'li Fenerbahçe Konferans Ligi'ni kazanmış oldu. Ligde gol krallığında Icardi, Aboubakar, Tadic diye gidiyor. Onuachu da var. Asist krallığında Novais, Chamberlain, Aboubakar, Buksa, Tadic. Gol yenmeyen maçta da Uğurcan Çakır'la Livakovic birinci olmuş. Konferans Ligi'ndeki verimlere bakalım. Konferans Ligi de önemli. Gol yenmeyen maçta Emiliano Martinez'le Livakovic var. Asist krallığında Götze, Cengiz Ünder, Nusa. Gol krallığında da Edin Dzeko'muz ikinci olmuş abi. Teşekkürler, iyi günler. Arda'nın verimine bakacağım bir de. Daha doğrusu genel verimlere bakacağım. Arda'yı da görürüz. Tadic 32'ye 9, Dzeko 19'a 5, Cengiz Ünder 19'a 12, Szymański 12'ye 8. Ne oluyoruz ya? Arda Güler sadece 3 gol atmış. Bir de 13 numarayı vermişiz. 10 numara dolu. Tadic'e gitti artık Arda. Yapacak bir şey yok. Sana 20 verebiliriz. 20 Cengiz'de. 25 verebiliriz Arda sana. Arda Güler'e 25 vermiş olduk.
Ve şimdi Arda Güler'in buradaki ikinci sezonuna geçiyoruz. En azından Real Madrid'e gidene kadar bakalım 80 overall görecek mi Arda? Bu sezon direkt sezon sonuna doğru simüle edeceğiz bu arada. Onu da söylemiş olalım. Umarım Arda'yı kiralıktan geri çağırmazlar. Ben böyle bir şeyin yaşanmaması için Arda Güler'i şu anda satın alma opsiyonuyla kiralamıştık ya zaten. Direkt olarak satın alıyorum abi. Ki videomuz bozulmasın. Hani Arda bir anda geri gider Real Madrid'e falan, videomuz bozulur, üzülürüm. Harbi üzülürüm. Kameramı kapatayım. Arda'nın Fenerbahçe'ye dönüşü misali. Bu sahneyi de izleyelim. Bak bak bak, hocayla el sıkışacak Arda. İşte bu. Aha bak, çalışıyor adam, çalışıyor. Helal olsun. Arda Güler formayı giyindi tekrardan. Yeniden Fenerbahçe formasıyla ekranlarda. Dönmesin abi Fener'e ya. Şöyle dönmesin. Arda'yı ben çok seviyorum ama dediğim gibi o mevkiler dolu. Cengiz'i boşuna almış olacağız. İrfan Can Kahveci iyi oynuyor sağ kanatta. Ofansif orta sahada Szymański var. Ha, Szymański 8'e çekilip İsmail Yüksek oynatılmayacaksa, öyle düşünülüyorsa bilmiyorum ama şu anda bence dönmesin, orada süre bulsun. Ben onu istiyorum. Umarım orada oynar. Bu arada simülasyonumuz başladı zaten ben konuşurken. PSV'yi falan, evet, Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne gidecek gibi duruyor. O yenilgi kötü oldu. Ligde galibiyetlerimiz var. Umarım Arda Güler oynuyordur. Umarım. Bu sene Avrupa Ligi'nde mücadele ediyor Fenerbahçe. 2-2 kaldı Rangers'la. Direkt olarak sezon sonuna gidiyoruz biliyorsunuz. Yalnız bayağı galibiyet aldık. Ligde şampiyon olacağız gibi duruyor. Arada beraberlikler de var. Fenerbahçe'nin grubu Rangers, Malmö, bir de orada bir tane daha takım vardı, gördünüz. Çok berabere kalıyoruz. Çok beraberlik alıyoruz. Beşiktaş'a 4-2 yenildik. Çok beraberlik aldı. Yapmayın, yenilgiler başladı. Ne oluyoruz lan? Takım kendine gel takım. Takım kendine gel. Yeter, kendine gel. Orada derbide bir galibiyet aldık. Ocak 1'e mi simüle etmiştik? Direkt sezon sonuna gidelim abi. Sürpriz olsun bütün skorlar. Sezon sonuna gidelim. Bir yandan kenardan şeye bakıyorum. O yüzden kafamı böyle çeviriyorum. Haberlere de bakıyorum. Evet, Alanya'ya yenildik. Yapmayın çocuklar ya. Çok mağlubiyet alıyoruz. Yapmayın. Aynen, kazanmamız lazım. Kupada da ilerliyoruz. Güzel. Güzel, kazanmamız gerekiyor. 1-0 kazandık. Trabzon'u yendik kupada. Kayseri'yi yendik ligde. Konferans Ligi'nden devam ediyoruz yolumuza. Ferencvaros'u eledik. Haydi abi. Haydi abi. Geçen sene Konferans Ligi'ni kazanmıştık zaten ya. Bu sezon kazansak ne olur, kazanmasak ne olur. Evet, Feyenoord'u eledik ama harbiden cümbür cemaat gidiyoruz. Bak, Rize'ye yenilmemeliydik orada. Tamam, 4-1. Tamam, güzel. Samsun'a yenilmeli. Ligde çok yenildik. Ligde çok puan kaybettik. Şampiyon falan olamayız biz. Biz şampiyon falan olamayız abi. Olamayız abi şampiyon. Bitti yani. Dinamo Kiev'i eledik. Konferans Ligi'nde yine finale kaldık. Öyle sanıyorum. Final olması lazım. 2-1 kazandık. Konferans Ligi'ni kazandık yine. Fenerbahçe'nin bu FC 24'teki Konferans Ligi dominasyonu şaka mı abi? Tadic'in overall düşmüş. Orada Cengiz oynamış bence. Arda Güler sağda oynamış. Dzeko 72'ye düşmüş. Oo, Dzeko nasıl 72'ye düşer? Batshuayi oynamıştır orada aynen. Takım böyleydi yani bu sezon. Bu takım da yine Konferans Ligi'ni kazanmış oldu. Çünkü genç oyuncular vardı. Onlar yükseldi. Ligde şampiyon. Oha, bunu beklemiyordum. Çok yenilgi aldık demiştim. 91 puanla şampiyon oluyoruz ligde. Türkiye Kupası finalde Beşiktaş'a verdik. Beşiktaş da 2 sezondur Türkiye Kupası kazanıyor.
Şampiyonlar Ligi'nde Paris Saint Germain'i gördünüz. Galatasaray da katıldı. İkinci olmuşlar. Maalesef Real'e elenmişler. Konferans Ligi'ne bakalım. 2-1 zaten kazandık. Aynen dediğim gibi simülasyondan görmüştük. Arda Güler'in ne yaptığını merak ediyorum. Bu videoyu Arda Güler için çektik. Arda Güler gündemi üzerine çektik. Şimdi onu da inceleyeceğiz. Gol kralında Batshuayi var ligde. Pelkas ve Gomez'le beraber. Pelkas'a bak sen. Asist kralında Pelkas, ulan Pelkas yapma bana, üzümlü kek misin nesin kardeş? Allah Allah. Yalnız Arda Güler'i burada görememek biraz sıkıntı açıkçası. Takım başarılıyken Arda Güler yine oynamadı mı acaba? Onu bilmiyoruz. Konferans Ligi'nde buralarda yokuz çünkü Şampiyonlar Ligi'nden Avrupa'ya, Avrupa'dan konferansa düşmüş olduk aslında. Şampiyonlar Ligi ön elemelerinden Avrupa Ligi gruplarına, gruplardan da konferansa düştük. Bu arada gruplardan çıkamadık. Hangi gruptu o? Malmö Rangers. Abi bu gruptan nasıl çıkamayız be? Gerçek hayatta olsa sıkıntı. Neyse, hemen şöyle bakıyoruz. Batshuayi 38 gol 3 asist, acayip verim yapmış. Szymański 22'ye 16, Cengiz Ünder 21'e 10, Kent 14'e 3, Arda Güler 10 gol 10 asist yapmış. 37 maça çıkmış. Fenerbahçe'ye geri dönseydi 2 tane konferans ligi alırdı diyebilir miyiz peki? Bu videodan bu sonucu mu çıkaracağız? 20 yaşına geldi artık. Buradan da geri Real Madrid'e dönecek ama bu videoyu Fenerbahçe Arda Güler gündemi üzerine yapmıştık ve burada bitiriyoruz. Arda Güler için daha çok video yapacağız. Ya aslında aklımda fikirlerim var ama Real Madrid'de biraz oynamasını bekliyorum. Ben videoyu çekerken zevk aldım, eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.